Yaşıyor, mücadele büyüyor. Kadınlar yaşıyor, mücadele büyüyor. Kadınlar yaşıyor. Kadınlar yürüyor. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. Yerinden oynar dünya, yerinden oynar kadınlar özgür olsa dünya, yerinden oynar dünya, yerinden oynar kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa.
Saygılarla hayatı paylaştığımız yol arkadaşlarımız. Bugün 25 Kasım birbirimize omuz verdiğimiz, sesimizi büyüttüğümüz, hayatta kalanların direncini ve aramızdan koparılan kadınların ahını birlikte taşıdığımız gün. Bugün bir kez daha şiddete uğrayan, öldürülen kız kardeşlerimizin, istismara maruz bırakılan ve iş cinayetlerinde kaybettiğimiz kadın ve çocuk işçilerin çalınan hakları ve hayatları için bir aradayız. Kadınlar evde, fabrikada, tarlada, ofiste, kayıtlı ya da kayıt dışı güvencesiz işlerde görünmeyen bir emeği sırtlıyor. Kadın emeği görünmez kılındıkça kadınların hayatları da değersizleştiriliyor. Ucuz ve güvencesiz işler en çok kadınlara ve çocuklara dayatılıyor. İş güvenliği yok, sigorta yok, sendika yok. Kar hırsının, denetimsizliğin, nasıl olsa ses çıkarmazlar diye bakılan bir zihniyetin hedefindeyiz.
Okula gidemeyen, temiz gıdaya erişemeyen, küçücük bedenleriyle çalışmak zorunda bırakılan çocuklar gerçeğimiz. Ağrı'da 14 yaşındaki tarım işçisi Nur Sefa Samur'un ayçiçeği hasadı sırasında biçerdöverin altında kalarak yaşamını yitirmesi bir kaza değil, derin yoksulluğun, denetimsizliğin, devlet sorumsuzluğunun ve çocuk işçiliğinin bir sonucudur. Denetimsizlik, güvencesizlik, kayıt dışılık, şiddetin ve ölümün zeminidir ve çocuk işçiliği apaçık bir istismardır. Bu sistem çocuklara, kadınlara, hayvanlara işkenceden, iş cinayetlerinden, yoksulluktan başka ne veriyor? Rojin Kabaiş, Ayşe Tokyaz ve isimlerini sayamadığımız tüm kadınlar ve çocuklar. Hepsi bu düzenin kabul edilebilir kayıpları haline getirilmeye çalışılıyor. Bizi hiçbir kaybın kabul edilebilir olduğuna alıştıramayacaksınız. Çocukların ve işçilerin kanı üzerine büyüttüğünüz sermayenizden hesap soracağız. Bir diğer gündemimiz doğurganlık. Cumhurbaşkanı doğurganlık hızında felaket yaşıyoruz diyor. Asıl felaket hayatta olan çocukların ve kadınların güvenliğinin, beslenmesinin, eğitiminin, geçiniminin sağlanamıyor olmasıdır. Bunlar yetmezmiş gibi kadınların sağlık hakları da gasp ediliyor. Hasta mahremiyetleri de ellerinden alınıyor. Smear, HPV gibi testleri yaptırmak isteyen kadınların sonuçları rızaları dışında eşlerine ya da babalarına SMS olarak gönderiliyor. Kadınların mahremiyeti ihlal ediliyor, şiddet ve baskı riski büyüyor. Bu yüzden kadınlar muayenelerini erteliyor, sağlığını riske atıyor. Buradan söylüyoruz, sağlık hakkımızdan, bedenimiz üzerindeki söz hakkımızdan, mahremiyetimizden vazgeçmiyoruz. Ve bunu birbirimize sahip çıkarak başaracağız. Dilovası, Bolu yangını.